Doktorlar Finans Grubu takipçileri, iyi akşamlar. Bugün sizlerle Adana'dan Ferhat isimli katıl kullanıcımızın isteği üzerine Kartal Yenilenebilir Enerji'yi inceliyoruz. Bakalım Ferhat'ın bilançoda gördüğünü söylediği durumlar var mı? Ve son durumu ne şirket hakkında? Gelin biraz değerlendirme yapalım. Bilanço okuyalım. Şirketin bilançosunu okuyalım. Gördüğünüz gibi Kartal Yenilenebilir Enerji 2021 yılında halka arz olmuş bir şirket. Şu an piyasa değerli 1.87 milyar TL büyüklüğünde. Şirketin grafiğine bakacak olursak gayet volatil bir grafik görüyoruz burada. Şirket belli dönemlerde pik yaptığını ve grafiğin bu şekilde birkaç katı ilerlediğini net olarak görüyoruz. Dolar bazlı bakarsak şirketin grafiğine, yine dolar bazlı olarak şirketin aslında 2021 yılından dolar bazlı olarak daha altta bir seviyede olduğunu görüyoruz. Fakat pik süreçlerine gördüğünüz gibi gerçekten güzel trade yapma imkanı bulunmuş. Fakat uzun vadede şirket bir getiri yatırımcısına çok fazla sunmamış. Hala bekleyenler varsa 2021 yılından beri. Gelin hemen bilançolarına bakalım. Durum ne? 1.87 milyar TL, yaklaşık 2 milyar liraya yakın bir şirket izlediğimizi piyasa değeri açısından bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şirketi değerlendirirken muhakkak bunu göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Evet, şirketin nakit nakit benzerleri pozisyonlarına geldiğimiz zaman şöyle biraz daha büyüteyim yakından görebilmeniz için. <clears throat> Arkadaşlar 10 milyon TL'lik bir nakit nakit benzeri pozisyonumuz var. Finansal yatırımlara baktığımız zaman 16 milyon TL'lik de bir finansal yatırımlar kaleminin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ticari alacaklar kısmında 52 milyonluk bir alacak var. Hemen ticari borçlar kısmına bakalım. Ticari borçlar kısmı 12 milyon TL. Buradan gelebilecek bir yıl içerisinde yaklaşık 40 milyon TL'likte bir paranın olduğundan bahsetmek gerekiyor. Diğer alacaklar kısmında 13 milyon TL civarında. Nakitinin şirketin 1.8 milyar 1.9 milyar TL'ye yakın bir şirkette 10 milyon TL'lik bir nakit tutarının bulunmasının ben az olduğunu düşünüyorum. Bakalım hasılatlarla şirket bir nakit üretebilecek mi ya da nakit yaratabilecek mi? Ona diğer sayfalarda bakacağız. Bu yenilenebilir enerji şirketi olduğu için maddi duran varlıklarda ciddi bir tutarın olması doğal. Maddi duran varlıklarda 3 milyar TL'lik bir bu mevcut santrallerin ve diğer maddi duran varlıkların olduğunu görüyoruz. Şirketin toplam varlıkları 3.2 milyar TL, geçen sene de 3.1 milyar TL'ymiş.
Değerli arkadaşlar, ne demiştik? Kasada 10 milyon TL para var. Finansal yatırımlarda 16 milyon TL bir para var. Kiralama işlerinden kaynaklanan yükümlülükleri 15 milyon TL şirketin. Uzun vadeli borçlarının kısa vadeli kısımları gelmiş 160 milyon TL. Şimdi arkadaşlar 160 milyon TL'lik bir ödemesi olacak bu şirketin bir yıllık dönemde ve şirketin kasasında 10 milyon TL'lik bir para var. Aynı zamanda tabii burada diğer çalışanlara sağlanan menfaatler, sağlanan faydalar kapsamında borç, diğer borçlar kısmında da birazcık tutarlar var. Bu borcun çevrilmesi için şirketin muhakkak bu 159 milyon TL civarında bir hasılatında bir kar görmemiz gerekiyor. Ve ileriki vadede borçlarına bakarsak uzun vadeli borçlanmalarında 436 milyon TL gibi ciddi bir tutar olduğunu düşünüyoruz. 436 milyon TL'lik bir borç ileriki vadede kısa vadeye dönecek ve kısa vadede ödenmesi durumunda kalacak. Şirketin nakit pozisyonunun bence zayıf olduğunu burada düşünebiliriz. Gelin hemen hasılat kısmına bakalım. Hasılat kısmına baktığımızda ise üretilen 6 aylık hasılatın sadece 163 milyon TL olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burada satışların maliyetinde 100 milyon TL olduğunu ve 6 ayda şirketin 63 milyon TL'lik bu hasılat ve satışların maliyetlerinden bir kar elde ettiğini görüyoruz. Değerli arkadaşlar, neydi borç? 160 milyon TL yakındı. Burada şunu düşünebiliriz arkadaşlar, bu borç re-roll edilecek, yani tekrar çevrilmeye çalışılacak. Burada şirketin bir nakit ile ilgili kısa vadede bir problemi olabileceğini ve bu şirketin borçlarının re-roll edileceğini düşünebiliriz. Eğer şirket bundan kurtulmak istiyorsa da ufak bir bedelli sermaye de yapabilir ya da dediğim gibi ya bir mal varlık satışı veya kısa vadeli borçların yenilenmesiyle bu borcun devamını, sürekliliğini sağlayabilir. Genel yönetim giderleri ve esas faaliyetlerden diğer gelirler giderler kalemi çıktığımızda esas faaliyet karının ise sadece 53 milyon TL olduğunu görüyoruz. Değerli arkadaşlar, 1.9 milyar TL'lik bir şirketin 6 aylık 53 milyon TL bir kar alması, getirmesi bence yüksek bir tutar değil mevcut piyasa değerine göre. Yatırım faaliyetlerinden gelir kalemini görüyorsunuz ve burada finansman giderleri gelirleri kalemini görüyorsunuz. Değerli arkadaşlar, şura dikkatinizi çekmiştir. Demeniz gerekiyor ki burada, yahu hocam bu zaten kasada nakit yok. Bu finansman gelirleri kısmındaki 168 milyonluk gelir nereden geliyor diyebilirsiniz. Güzel soru. Benim de şu anda dikkatimi çeken ve yanıtlamaya çalıştığım sorulardan bir tanesi olacak. Hemen bakıyoruz finansal gelirler kalemine bakalım. Finansman geliri kaleminde Gelirleri kalemindeki bu para nereden geliyor? Evet, hemen not 26'ya gittik bilançoda. Sayfamızı söylüyorum bilanço bakanlar için. 36. sayfa. Bakın gördüğünüz gibi finansman gelirleri 168 milyon. Kasada nakit yoktu. Bu finansman geliri nereden geldi? Bu finansman geliri kur farkı gelir giderleri gelirleri kısmından geldi arkadaşlar. Yani şirket bakın 1 Ocak 30 Haziran 2024 dönemi içerisinde, 2023 dönemi içerisinde aynı karı yazmış 147 milyon. Gördüğünüz gibi 1 Ocak 30 Haziran 2024 döneminde de 147 milyonluk bir kur farkı geliri oluşturmuş. Bu geliri bakın 1 Nisan 30 Haziran döneminde sadece 8 milyon olarak görüyorsunuz. Demek ki sene başında, yani 1 Ocak'la 1 Nisan tarihi arasında kur farkı geliri, yani kambiyo karı yazmış durumda şirket. Bunu da finansman gelirleri kalemi adı altında göstermiş durumda. Bu gelir kalemi tek seferlik bir gelir kalemi, bu 1 Nisan ve 1 Ocak tarihleri arasında gördüğünüz gibi 1 Nisan 30 Haziran 2024 tarihinde bu gelirin olmadığını bilançoda görüyoruz. Burada bir kambiyo geliri var arkadaşlar. Muhtemelen sattığı enerji dolar bazlı bir olduğu için burada dediğim gibi bir kar görünüyor. Bu tek seferlik kara ne yapmamanız gerekiyor? Direkt her dönem gelecekmiş gibi bakmamanız gerekiyor ve buna göre işlem yapmamanız gerekiyor. Bunları daha önce tek seferlik gelirlerle ilgili konuşmalarımızda özellikle vurgulamıştık sizlere. Devam ediyorum bilançoya. Umarım anlamıştırsınız bu gelirin nereden geldiğini, neden böyle bir finansman geliri olduğunu umarım anlatabilmişimdir. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Sürdürülen faaliyetler vergi öncesi 174 milyon gibi görünüyor. Ve dönem karında 175 milyon TL olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Geçen sene şirket zarardaymış. Geçen sene 3. ayakta zarardaymış. Bu sene kar gibi görünüyor. Ama kar gibi görünmesinin en büyük faktörlerinden bir tanesi bu finansman gelir gider kaleminden yazdığı kar. Normalde esas faaliyet karının 53 milyon TL olduğunu burada net olarak görüyoruz. Evet, grup organizasyonu ve faaliyet konusuna geldiğimizde grubun 02.02.2024 tarihinde yönetim kurulunca payları devreden Orhun Kartal'ın grup sermayesindeki payı %28'den %0'a düşmüş. Yani değerli arkadaşlar, Orhun Kartal şirkete de ismini veren Kişinin payları %0'a düşmüş fakat bu Koray Holding'e bu paylar aktarılmış. Onu görüyoruz. O Koray Holding'in grup sermayesindeki payı %30.91'den %59.73'e çıkmış. Sonra devam ediyor değişik işler olmaya. Koray Holding'in payları 11 milyon TL nominal değerli Güler Yatırım Holding'e, İCG Finansal Danışmanlığa, Pardus Girişim Sermayesi Ortaklığı'na, RTA Laboratuvarlarına vesaire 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 satın alınmasıyla ilişkili bir anlaşma yapılıyor ve paylar buraya devrediliyor arkadaşlar. Daha sonrasında işler devam ediyor, devam ediyor ve en sonunda Koray Holding'e ait paylar böyle çeşitli 4-5 tane, 4 tane kuruluşa pay ediliyor. Son ortaklık durumu şu şekilde. Pardus Portföy'ün sermayedeki payı %20, Pardus Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı'nın %6, RTA'nın %5, İCG'nin %5, Güler Yatırım Holding'in de %4, halka açık kısımda %60 olarak belirleniyor. Önceki sermaye durumu bu şekildeydi. Şimdi böyle bir ortaklık yapısı gördüğünüz zaman burada sert hareketlerin aşağı yönlü de yukarı yönlü de olabileceğini aklınızdan geçirmeniz gerekiyor. Ortaklık yapısı dağınık olan ve çeşitli grupların paylarının birbirine yakın olduğu hisselerde değerli arkadaşlar hareketler sert olabilir. Bu hareketlere dikkat etmek gerekiyor. Sert dediğim hareket iki yönlü de olabilir. Bu size verdiğim yeni bir bilgi. Bu tip şirketlerde dediğim gibi ortaklık payları birbirine yakın ise bir ortağın pay toplaması ya da bir ortağın satışıyla ilgili durumların olması mümkün arkadaşlar. Dikkatli olmak gerekiyor. Evet, şirketin bağlı ortaklık ve iştiraklerine geldiğimizde şirketin enerji üretim yerleriyle alakalı kurduğu şirketleri görüyoruz arkadaşlar. Bakın şirketin yenilenebilir enerji şirketi bu. 14 Haziran 2018'de kurmuş. 14 Mart 2016'da kurmuş. 14 Mart 2016'da kurmuş. 2015 yılında kurulan bir elektrik santrali var. Güneş enerji santrali var ve 2 Mart 2013'te kurulan güneş enerjisi santralleri var. Yani santrallerin bazılarının üzerinden yaklaşık 11-12 yıl kadar süre geçmiş arkadaşlar. Bunu da özellikle yenilenebilir enerji ve enerji şirketlerine yatırım yaparken sizlere daha önce defalarca vurguladığımız santrallerin kurulum tarihine bakmamız gerektiği ve YEKDEM mekanizmasının ne kadar içinde olduğu, bu kurulan santrallerin destek, teşvik derinin ne kadar olduğu ile ilgili konuları araştırmanız gerektiğini defalarca vurguladık. Artık bu konuya hakim olduğunuzu düşünüyorum. Enerji santralleri şirketlerinde bir YEKDEM mekanizması Da durma süreci ve amortisman süreçleriyle ilgili kısımların muhakkak sizler tarafından bilinmesi ve araştırılması gerekiyor. Bu şirkete de yatırım yapacaksanız yine bu tarihlerle ilgili, yekten mekanizması ile ilgili ve santrallerin ömürleriyle ilgili o zamanki kurulan teknolojiyle ilgili araştırma yapmanız şart arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, ilişkili tarafları olan bakiyeler kısmında bir alacağının, ticari alacağının olduğundan, ticari olmayan alacağının olduğundan bahsetmiştim bilançoyu okurken. Bunun 13 milyon TL olduğunu görüyoruz. Bu da Güler Yatırım Holding'e şirketin 10 milyon TL, 11 milyon TL'lik bir ticari olmayan alacağının oluştuğunu görüyoruz. Bir kısım bu ticari olmayan alacağında ASY Yenilenebilir Enerji Üretim AŞ olduğunu söylememiz gerekiyor. Ticari olmayan borç kısmında ise A1 Kapital'den 13,5 milyona yakın bir borç alındığını kısa vadeli bunu da görebiliyoruz değerli arkadaşlar. Evet, kasada 10 milyon TL olduğu için nakit ve nakit benzerleri kısmına bakmıyorum. Zaten 10 milyon TL'nin çoğu da vadesiz mevduatta. Kısa vadeli ticari alacaklar kısmındaysa 52 milyon TL'lik bir ticari alacağın olduğunu görmemiz gerekiyor. Evet değerli arkadaşlar, kısa vadeli finansal yatırımlar olduğunu söylemiştik size. 10 milyon TL kasadaki paranın yanında 16 milyon TL'lik ufak da bir miktar da olsa finansal yatırımının olduğunu söylemiştik. Bu finansal yatırımın nereye yapıldığını merak ettiğimizde bilançoda şöyle bir notla karşılaşıyoruz. A1 Kapital Menkul Değerler AŞ'nin bonosunun alındığını görüyoruz. %60.50 oranıyla 182 gün vadeli 16 milyon TL değerinde A1 Kapital Menkul Değerlerin şirketin bir bonosu alınmış bu Kartal Yenilenebilir Enerji Üretim AŞ tarafından. Evet, şirketin 159 milyon TL'lik bir finansal borçlanmasının olduğunu söylemiştik. Bu finansal borçlanmanın kısa vadede yaklaşık 66,5 milyon TL'si dolar borcu ve euro borcu da 92 milyon TL. Faiz oranları gördüğünüz gibi, biraz daha yakınlaştırayım daha rahat görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi faiz oranları da bu şekilde. TL ve dolar ve euro borcunun olduğunu özellikle belirtmem gerekiyor. TL borcu henüz yok bu şirketin. Uzun vadeli borçlarına baktığımız zaman 436 milyon TL'lik bir tutarla karşımıza çıkıyor. Ve bu borcun yine bir kısmı dolar, bir kısmı euro cinsinden, faiz oranları da burada yazıyor. Grubun borç banka kredilerinin vadesel dağılımına baktığımız zaman 3 ay içerisinde ödemesi gereken 28 milyon TL'lik bir tutarın olduğunu görüyoruz. 4-12 ay arasında bu tutar 126 milyon TL'ye çıkıyor ve 1-3 yıl içerisinde 250 milyon TL'lik daha bir ödeme yapması gerekiyor şirketin. Finansal kiralamalar kısmında da 15 milyon TL'lik bir ödeme şirketi bekliyor. Şirket bu ödemeyi de yapması gerekiyor kısa vadede. Yine kısa vadeli finansal kiralamalarında euro cinsinden olduğunu belirtmek gerekiyor. Etkin faiz oranının da yüksek bir seviye olan %7 ile 9.97 arasında olduğu burada görünüyor. Evet, hasılatların nereye olduğuna bakalım. Yurt içi satışlar ve diğer satışlar olarak belirlenmiş. Satışların çoğu yurt içi satış olarak görünüyor. 162.5 milyon TL'lik bir satışın olduğunu belirtmek gerekiyor. Evet, kur duyarlılık analiz tablosuna geldiğimiz zaman 30 Haziran 2024 tarihiyle şirketin Amerikan dolarının %10 değerlenmesi durumunda 21 milyon TL'lik bir zarar oluşturacağı, yine Euro'nun değerlenmesi durumunda 42 milyon TL'lik %10 değerlenmesi durumunda bir zarar oluşacağı ve ikisinin %10 değerlenmesi halinde 63 milyon 64 milyon TL'ye yakın bir yabancı paranın değer kazanmasından dolayı zarar edeceğini bilmek gerekiyor. Burada 63 milyon TL'lik tutar neredeyse şirketin hasılatının, şu zamana kadar ürettiği hasılatın 3'te 1'ine denk geliyor arkadaşlar. Yani şirket 160 milyon TL hasılat üretirken doların %10 değerlenmesinden 63 milyon TL'lik 64 milyon TL'lik bir zarar yazacak. Eğer dolar tabi düşerse burada da durum kar lehine olacak. Bunu muhakkak bilmek gerekiyor. Evet, karye hakkında ufak bir analiz yapalım. Değerli arkadaşlar, karye ile ilgili kasadaki nakit miktarının yeterli olmadığını bilançoyu okuduğumuzda net olarak görebiliyoruz. Muhtemelen borçlar ya yeniden çevrilme reroll yöntemiyle tekrardan borçlanma yöntemiyle idare edilecek veya şirketin bu sermaye durumuyla ilgili ek bir sermaye getirilmesi, bedelli sermaye gibi ya da bir varlığın satışı gibi, bir varlığın satışından gelen gelir gibi böyle çeşitli durumlarla bilançoya destek olunması bence şart gibi duruyor. Bakalım tekrardan borçlanma yöntemi mi kullanılacak ya da başka hangi yöntemler kullanılacak net olarak görmemiz gerekiyor. Şirketle ilgili bir dikkat çeken konu daha, şirketin Kartal Holding'in satışı nedeniyle diğer alıcıların çok fazla sayıda ve dağınık olması durumu. Bu alıcıların dağınık olması durumu aynı zamanda yukarı yönlü ve aşağı yönlü riskleri de beraberinde getiriyor. Çünkü bu payların bir elde toplanması ya da çeşitli grupların pay oranını yükseltip düşürmesi neticesinde şirkette ileriki vadede sert hareketler görünebilir, aşağı yönlü de yukarı yönlü de. Temel bilançoya, temel finansal duruma geldiğimiz zaman şirketin 1.9 milyar TL'lik değerinin yanında hasılatının biraz düşük kaldığını söylemek gerekiyor. Şirketin yine faaliyet karına baktığımızda 1.9 milyar TL'lik bir şirketin yaklaşık 50 milyon TL'ye yakın bir faaliyet karı üretmesinin de yine düşük bir tutar olduğunu ben kendime göre yorumluyorum arkadaşlar. Ve dediğimiz gibi bu yorumlarımızın hiçbiri yatırım tavsiyesi olmamakla beraber şirketin mevcut piyasa değeriyle bilançosunu tekrardan karşılaştırmanız ve buna göre aksiyon almanızda fayda var.
Değerli arkadaşlar, Karye'nin santrallerinin yapım tarihlerine baktığımız zaman yapım ve satın alınan santrallerin kurulum tarihlerine baktığımız zaman 8-10 yıl, 11 yıl kadar geçmişte kurulan santrallerin olduğunu portföyde görebiliyoruz. Karye ile ilgili dikkat edilmesi gereken bir noktada uzun vadeli bir borçlanmanın olduğu ve bu uzun vadeli dolar ve euro cinsinden olan borçlanmanın yakında bir müddet sonra yine kısa vadeye girerek bilanço üzerinde eğer hasılatlarda bir artış olmazsa bir yük getirebileceği durumu. Bu koşullar altında karye ile ilgili biliyorsunuz al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Bilanço burada, değerlendirmenize göre alış ya da satış işlemi gerçekleştirmek sizlerin elinde. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizlere güzel bir gün ve güzel bir akşam diliyorum. Görüşmek üzere.